Merhabalar, konumuz bilgisayarda artı yüz gigabayt boş yer kazanmak. Yani bu sizin bilgisayarınıza göre, hard diskinize göre, bilgisayarınızdaki verilere göre değişir. elli gigabayt da olabilir, yirmi gigabayt da olabilir, yüz gigabayt da olabilir. Ben anlaşılsın diye böyle bir başlık koydum. yedi adımda bunu gerçekleştireceğiz. Gerçekten bilgisayarınızda yer açıldığını, alan kazandığını göreceksiniz. Bilgisayarlarımızda temel olarak sorunlarımız bilgisayarda yüklediğimiz programlardan, oyunlardan ve verilerden dolayı bilgisayarda yer kalmamasıdır. Ben size buna yardımcı olacağım. Ayrıntılıyla güzel şekilde anlatacağım ve bilgisayarımızda güzel şekilde yer açacağız. Şimdi benim bilgisayarıma bakalım. Şurada dört yüz yetmiş bir gigabayt toplam diyor. iki yüz yirmi dokuz gigabayt boş diyor. Bakalım bu iki yüz yirmi dokuz gigabayt kaça kadar çıkacak? Bilgisayarımızın içeriğine göre tabii değişecek. Şimdi hemen başlayalım. Birinci adımla geçeceğiz. Yapmanız gereken, bilgisayarıma giriyorsunuz, yani şuradan. Bilgisayarıma girdik. Bilgisayarıma girdikten sonra şu C'ye geliyorsunuz. Üzerine sağ tuş tıklayacağız. Sola basmayın. Sağ tuşa basın. Bastık. Şu altta özellikler kısmı var. Ona tıklayalım. Şöyle gelelim arkadaşlar. Gördünüz mü? Şuraya geldiğinizde burada diski temizle kısmı var. Buna tıklayalım. Bilgisayarınızın içindeki dosyaların çokluğuna, verilerin fazlalığına, işte karışıklığına göre bir hesaplama yapacaktır. Gereksiz dosyaları tespit edecektir. Gördüğünüz gibi şuradaki bunu açtığınızda şurada işaretli olmayan tikler varsa, yani şu kutucuklar, bunları da işaretleyelim. Aşağı doğru bakalım. Hepsi işaretli mi? Evet, işaretli. Diyor ki kazandığınız toplam disk alanı. Ben bunu silersem, yani diyor ki bir nokta on yedi gigabayt alan kazanacaksınız. Ben daha önce bunları yaptığım için çok bir alan açılmayacak. Ben daha önce yirmi, otuz, kırk gigabaytlık alanlar sildim. Yapmamız gereken tamama tıklamak. Tamama tıklayalım ve dosyaları silelim. Bunun silinmesini bekliyoruz. Gereksiz dosyalardır. Bilgisayarınıza herhangi bir zarar vermez. Windows'unuza zarar vermez. Tamamen güvenilirdir. Silebilirsiniz. Sildik. Daha sonra yapmamız gereken, ben ekrandan çıktım ama yine aynısını yapacağız. Ama farklı yerden yapacağız. Sağ tuş tıklayalım. Özellikler diyelim. Disk temizlemeye ikinci adım bu. Onu görmeniz için anlatıyorum. İkinci adım bu şekilde. Yine buraya geliyoruz ama yapmamız gereken, buraya işimiz yok. Sadece sistem dosyalarını temizleme kısmı var. Bu sefer bu alana gireceğiz. Bu ikinci adımdayız şu anda. Ona tıkladık. Onların hesaplanmasını bekliyoruz. Sistem dosyaları derken yanlış anlamayın. Bilgisayarınız bunu silmek bilgisayarınıza herhangi bir zarar vermez. Şimdi hesaplama devam ediyor. Ne kadar olduğunu hesaplayacak. Bunlar geçici gereksiz dosyalardır. Silebilirsiniz. Tamamen güvenebilirsiniz. Bilgisayarınıza sorun oluşturmaz. Bunun da hesaplanmasını bekliyoruz.
Ne kadar çok dosya biriktiyse o kadar geç. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Şuraya bakalım. Şu şekilde. Boş olan yerler varsa şu tiklerden onları da işaretleyin. Bunlar gereksiz dosyalardır. Tamamen silebilirsiniz. Diyor ki kazandığınız toplam disk alanı, yani bunu silersem sekiz gigabaytlık bir alan açılacak. Ve tamam diyorum. Şu açıklamayı da okuyun, anlarsınız ne dediğini. Dosyaları sil diyorum. Az önce bir nokta küsur gigabayt alan elde ettik. Şimdi de sekiz küsur, yani yaklaşık ortalama on gigabaytlık bir alan kazandık. Şu iki işlemde. Bunun da bitmesini bekleyeceğiz. Bak burada açıklamaya bakarsanız gereksiz dosyaları temizliyor diyor. Yani bir önemli dosyalar değil bunlar. Bilgisayarınızı da yavaşlatır, oyunlarınızı da yavaşlatır. Bu, bu yaptığınız işlemde de bilgisayarınız hızlanır. Bunu unutmayın. Hem alan kazanıyorsunuz hem bilgisayarınız hızlanıyor. Bunun da bitmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci adım da bitti. Bilgisayarımıza sekiz nokta küsür gigabaytlık bir alan açıldı. Yapmamız gereken üçüncü adım. Bu adımı iyi takip edelim. Windows onda şuraya çalıştır yazarak mesela şöyle çalıştır uygulamasını açabiliriz. Tıklayıp Windows yedideyseniz ve alt sürümlerde işte sekizde falan Windows, farklı bir Windows kullanıyorsanız mesela Windows yedide şuraya tıklayarak şu arama çubuğunu burada buna tıkladıktan sonra şurada görebilirsiniz. Windows onda burada ya da Windows işareti R'ye basarsanız yine bu çalıştır uygulaması açılır. Buraya şunu silelim. Daha önceden yazdığım şeyler var. Yapmamız gereken benim yazdığım yazın. Temp yazıyoruz şu şekilde. Tamam diyelim. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz klasörler gereksiz dosya ve klasörlerdir. Bunların hepsini seçiyoruz böyle bu şekilde. Silmeniz bilgisayarınızda herhangi bir olumsuzluğa, yavaşlamaya, Windows'unuzun çökmesine sebep olmaz. Tamamen gereksizler. Bunları siliyoruz. Hemen silelim. Sizden izin isteyecek. Devam diyelim. Her şey silinmeyebilir. Bazı şeyler kalabiliyor bu şeyde. Onun için atla diyelim soranlara da. Atla diyebilirsiniz. O anda kullanılıyor olabilir bilgisayarınızda. Şöyle. Ya da şöyle işaretleyin. Bunu tüm geçerli ögeler için yap. Atla. Silebildiğini siler. Silemedikleri bu şekilde kalır. Bu da yapıldı. Bunu da kapatıyoruz. Silebildiklerimizi sildik. Tekrar çalıştır uygulamasını açacağız. Bu sefer şu temp yazısının önüne yüzde yüz işareti, sonuna da yüzde yüz işareti yapıyoruz ve tamam diyoruz.
Burada farklı bir klasörlerimiz açıldı burada. Bunları da böyle baştan aşağı seçelim. Bunları silmeniz bilgisayarınızda sorunu yol açmayacaktır. Sil diyoruz. Evet diyelim. Silebildiğiniz silecek, silemedikleri kalacak. Evet, siliniyor. Tamamen gereksiz dosyalardır bunlar. Bilgisayarınızı yavaşlatır. Atla diyelim. Bitmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, silebildiğini sildi, silemedikleri de kaldı. Bunlar böyle kalıyor. Bunlara dokunmayın. dört adım bitirmiş olduk. Şimdi beşinci adıma geliyoruz. Yapmamız gereken tekrar çalıştır kısmına geliyoruz. Bunu açıyoruz. Benim yazdığımı yazın. Prefect. Prefect. Şunu yazıyorsunuz. Prefect diye bu şekilde. Sonra tamam diyelim. İzin isteyecek. Devam diyelim. Buradaki dosyaların hepsini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı birikmiş. Bunları da sil diyeceğiz. Bunlar da bilgisayarımda biriken gereksiz dosyalar. Böyle sildik. Atla diyoruz. Kalanlar kalıyor. Bu şekilde. Ne oldu? beşinci adım bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi altıncı adıma gelelim. Ne yapacağız? Denetim masasına geleceğiz. Denetim masasına gelelim. Şimdi altıncı adıma gelelim arkadaşlar. Ne yapmamız gereken denetim masasına girmek. Denetim masasına giriyoruz. Buradan da program ve özelliklere gideceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yüklediğimiz programlar, verileri buradan görebilirsiniz. Her şeyi, oyunu, programları, bilgisayarla ilgili. Baştan aşağı şöyle bakıyoruz. Program ekle, kaldırda, bilgisayarınızda işinize yaramayacak ne varsa tek tek bakın. Onları daha sonra seçin. Mesela şöyle, şöyle, mesela şöyle seçtiniz. Buradan kaldır deyin ve kaldırın. Bu işlemi bilgisayarınızda gereksiz olan her veri için yapın. Baştan sona aşağı doğru inceleyin. Gereksiz olanları kaldırın. Bunlar bilgisayarda arka planda çalışarak bilgisayarınızı yavaşlatabilir. İşte bilgisayarınıza yer kaplar, hard diskinizi de yavaşlatır. Bunları da sildiğinizde belli bir gigabyte alan bilgisayarınızda açılacaktır. Bilgisayarınızda rahatlayacaktır. Şimdi buradan yedinci adıma gidiyoruz. yedinci adımda ne yapıyoruz? Geri dönüşüm kutusuna geliyoruz. Buraya bir şeyler attınız. İşte bilgisayarınıza bir şeyler sildiniz. Geri dönüşüm kutusuna geldi. Buna sağ tuş tıklayalım şöyle. Bunun üzerine tıklayalım. Sağ tuş tıklayalım. Geri dönüşüm kutusunu boşalt diyelim. Evet diyelim.
İznimizi aldık. Siliyoruz böyle. Soru sorunca evet deyin, onaylayın. Şimdi yedi adımı da bitirdik arkadaşlar. Bilgisayarımıza gelelim. iki yüz yirmi dokuz gigabayt alan boştu bilgisayarımda. Şu anda iki yüz otuz bire çıktı. Yani on iki gigabaytlık bir alan açıldı. Benim bahsetmek istediğim işte uzun süreli kullanılan bilgisayarlarda, verileri silinmeyen bilgisayarlarda böyle sürekli oyun, program, bir sürü şey yüklüyorsunuz ve silmiyorsunuz. Arka planda böyle benim gösterdiğim klasörlerde, yerlerde birikiyor ve işte elli gigabayt, yüz gigabaytlık alanlar kaplıyor. Bunu sildiğinizde gerçekten çok büyük alanlar kazanabilirsiniz. Ben bunu devamlı yaptığım için benim bilgisayarımda, benim bilgisayarımda on gigabaytlık bir gereksiz veri varmış ortalama. Bunları sildik işte on iki gigabayt. Bu dediklerim böyle ayda bir yapın. Bilgisayarınızda yer kazanırsınız, yer açarsınız. Bu videomda size bilgisayarda artı yüz gigabayt elli ne anlarsanız işte bilgisayarınıza göre değişir. Yer kazanmayı anlattım. yedi adım sürdü bu. Gayet basit ve güzel şekilde anlattım. Videoyu beğendiyseniz beğen kısmına tıklayalım. Destek olmak için sadece abone olmanız yeterli. Gelecek eğitimlerde, videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında da bekliyorum.